Çok değerli İstanbul Valim, İstanbul'umuzun büyük şehir belediye başkanı, kanaat önderimiz değerli Selahattin hocamız, kıymetli protokol, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, toprağımın insanları, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerimin başında bu toplantıları yıllarca aynı heyecanla, aynı şevkle yürüten, başta Selahattin Özgündüz hocam olmak üzere Caferider Derneği'nin değerli yöneticilerine ve tabii ki ilgi gösteren siz değerli hemşerilerime, Hüseyin sevdalılarına, Ehl-i Beyt sevdalılarına teşekkürlerimi sunuyorum. Yıllardır bu toplantılar yapılıyor. Yıllardır biz buradayız. Ama Allah'a şükür olsun ki bayrağına, milletine, vatanına saygılı bir vatanın evlatları olarak biz bu toplantıları birlik beraberlik için yapıyoruz. Ve Hüseyin'i duruşun ne olduğunu bütün dünyaya buradan gösteriyoruz. Bu büyük matem gününde şehit olan Şehitler Şahı İmam Hüseyin'i ve 71 yarenini rahmetle yad ediyorum. Bundan 14 asır evvel Peygamber Efendimiz'in göz bebeği ve pak soylu olan evladı Hazreti Hüseyin, dönemin zalimi olan Yezid tarafından Kerbela'da alçakça şehit edilmiştir. Bu şehadet yeryüzünün görmüş olduğu en acılı şehadetlerin başında gelmektedir ve her zaman yüreğimizi parçalamaktadır. Hazreti Hüseyin'in şehadetiyle Hakk'a hayat vermiş, insanlığa onurlu ve yaşamı ve ne pahasına olursa olsun doğruluktan ayrılmamayı miras bırakmıştır. Bu acı ve elemli gün sadece İmam Hüseyin ve 71 yareninin şehadete intikal etmesi ile sona ermemiştir. Yeryüzünün görmüş olduğu en büyük acıların başında gelen bu olaydan sonra çoğunluğu kadın ve çocuk olmak üzere peygamber evlatları olan Ehl-i Beyt mensuplarına işkenceler edilmiş ve acılarını yaşamalarına dahi izin verilmemiştir.
Ey Ehl-i Beyt dostları, İmam Hüseyin ve Kutlu davasına 14 asırdır unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Değerli Ehl-i Beyt dostları, tarihe kara bir leke olan geçen Kerbela hadisesinden önemli dersler çıkarmalıyız. Hazreti Hüseyin mücadelesinden çok önemli mesajlar almalıyız. İmam Hüseyin'in mücadelesinde makam, mevki, taht ve herhangi bir çıkar mücadelesi değildi. İmam Hüseyin'in mücadelesi onurlu duruşun, zalimlere boyun eğmemenin, haksızlık karşısında hakkı savunmanın mücadelesidir. İmam Hüseyin'in mücadelesi İslam'ı ayakta kalması için sevdiği 71 yarenini birlikte ortaya koyan bir mücadeledir. Değerli Ehl-i Beyt dostları, İmam Hüseyin'in mücadelesi Ceddi Resulullah Efendimizin mücadelesinin devamıydı ve zillet altında yaşamaktansa izzetli ölüm mücadelesiydi. İmam Hüseyin ve 71 yareninin bizlere bıraktığı bu onurlu mesajı asla unutmayacağız, unutturmayacağız. Öyleyse gelin aynı imanı, acıyı ve özlemi taşıyan kalplerimizi birleştirelim, yüreğimize İmam Hüseyin'i alalım. Değerli Ehl-i Beyt dostları, bulunduğumuz coğrafya maalesef birçok olayların maruz kaldığı bir coğrafya. Dün Karabağ'da nasıl oradaki kardeşlerimizi katledenler varsa, bugün de Filistin'de aynı katliamları görüyoruz. Çocuklar ölüyor, kadınlar ölüyor, susuz insanlar ölüyor. Ama bu mazlum coğrafyadan net bir ses çıkaran Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sayesinde bugün biz Gazze'de de elimizden geleni yapıyoruz. 85 milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları el ele, kol kola, nerede bir mazlum varsa onun yanında. Karabağ'da bütün siyasi partilerimiz bir araya gelerek orada Ermenistan'a dur demesini bildiler. Silahlı kuvvetleriyle, 85 milyon insanıyla bugün de o mazlum coğrafyada aynı şeyleri Yüce Türk milletinin değerli insanları yapıyor.
Ve sözlerime son verirken bir kez daha şehadetinin yıl dönümünde Hazreti Hüseyin ve yarenini rahmetle yad ediyorum. Allah'ın selameti Ehl-i Beyt şehitleri Şahı Hüseyin ve Bedir'den Kerbela'ya, Kerbela'dan Çanakkale'ye, Çanakkale'den 15 Temmuz'a, 15 Temmuz'dan bugüne kadar bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Sizlere de sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.